Tarih kaynakların paylaşımı savaşıdır. Başka bir şey değildir ki. Kapitülasyonlar yüzünden Lozan kesintiye uğradı. Birinci Murat zamanında Cenevizlilere verilenleri sayarsanız ki onlar buyruk hukuk değil ya da efendim Yıldırım Beyazıt'ın Venediklilere verdiklerini sayarsanız 600 yıllık 700 yıllık bir hesap görülüyordu. Kapitülasyonlar o kadar köklü ve toplumun kanına işlemiş bir sömürü süreciydi. Esas tabii biz tarih kitaplarımızdan 1535 Fransız kapitülasyonları en ayrıcalıklı ülke statüsüyle bunları dikkat etmeye başlarız, anlamaya başlarız. Tabii çok kısa sürede bütün Avrupa ülkeleri tarafından alındığını da pek bilmeyiz. Hani 1580 İngiltere, 1612 Hollanda, 1699 Avusturya, 1774 Rusya. Bütün Avrupa'ya yayıldı. Herkes en ayrıcalıklı ülke bir ülke olunca ne oluyor biliyor musunuz? Sen ona mal satarken yüzde on vergi ödüyorsun. O sana mal satarken yüzde üç buçuk ödüyor. Sınırların yol geçen anı. İnanılmaz şeyler. Yani açık pazarsın yani. Savunmasız. İhval edilmiş bir ekonomi. İhval edilmiş. Hele 1838 İngiliz Ticaret Anlaşması'ndan sonra, Baltaliman Anlaşması'ndan sonra yüzde bir, bir buçuğa düşüyor bizim gümrük vergilerimiz. 1854'te Kırım Savaşı'ndan önce Abdülmecid zamanında da borçlanmaya başlıyoruz. Zaten olmayan, bozulmuş müstezim sistemi nedeniyle toplayamadığımız vergiler, olmayan ekonomimiz, olmayan maliyemiz bir de borç batağına giriyor. 1875'e kadar 19 yılda 15 kez borç alıp 1875'te moratoryum ilan ediyoruz, batıyoruz. 1881'de Duyun Umumiye kuruluyor. Bütün vergilere Batılılar el koyuyor. Duyun Umumiye idaresinde 9 bin kişi çalışıyor. Bizim maliyemizde 5000 kişi. Bütün vergiler önce Duyun Umumiye'ye geliyor. Borç taksidimizi karşıladığı kısmı orada kalıyor. Ucunda ne kadar kaldıysa o kalan da Osmanlı maliyesine aktarılıyor. Onunla memurların maaşı falan ödenmeye çalışılıyor. Tabii birçok vergi var. Üzüm, incir, bölge bölge, liman vergileri, tahıl vergileri. Bir bakıyorlar bütün o vergilerin dışında hepsi kadar aşağı yukarı tütün işi. Osmanlı tütünü bütün dünyada meşhur. Ya diyorlar bu acayip kaymaklı bir iş. Reji idaresini kuruyorlar 1883. Tütünü ayırıyorlar. Bir şirket çatısına. Dünya tarihinin gördüğü en büyük iktisadi zulüm yaşanıyor. Kim biliyor? Sen tütünü yetiştiriyorsun, adam tekel. Senin tütününe el koyuyor, İstediği fiyattan alıyor. Bakıyor çiftçi isyan ediyor. 10 bin kişilik ordu kuruyor. İçinde kolcular lafa geçen bütün türküler reji idaresine karşı yazılmış türkülerdir. Bitez yalısı, dağı, bozlağı, Cemalim Ürgüp'ten çıktığımı görmüşler. O Karadeniz dağlarında tütün dağlıları diye bir sınıf var. Dağlarda tütünleriyle birlikte kaçmış köylüler. Tekneler Bulgaristan'a satmaya çalışan, Rusya'ya satmaya çalışan, yolda yakalanıp tekneleri yakılan köylüler. İnanılmaz. Niyazi Berkes diyor ki, sadece 1901 senesinde 20 bin kişi var kayıtlı ölü diyor. Kim biliyor? Hepsi o çekilen acıların sonucu. Ne konuşuyoruz biz tarih olarak? Bunları unutursan böyle 10 bin dolarda kalırsın işte kişi başına. Adaletsiz bir dağılımla beraber. 1883-1925 işte. Cumhuriyet gümrüğünü geri alma devrimidir. Cumhuriyet vergi sistemini, maliye sistemini geri alma devrimidir. Reji idaresi 1925'te kalktı. Cumhuriyet kaldırdı. Kim biliyor? Tarihin en önemli sayfalarını yırtıp atıyoruz. Cumhuriyet budur arkadaşlar. Cumhuriyet budur. O 700 yıllık soygun Cumhuriyetle bitti. Bu ülkenin ilk Merkez Bankası 19 Para politikası 1930'da kuruldu. Düşünebiliyor musunuz? Ne ekonomimiz vardı yüzyıllarca ne maliyemiz. Yabancıların yarı sömürge haliydi. 1911 Trabluskarp'ta savaş var. Osmanlı reji idaresinden borç istedi. İtalyan devlet de satın aldı. Benim tütünüm de benim toprağımda. İşte Cumhuriyet bunu kaldıran şeydir. Böyle işkembeden atmak yok. Bunları bileceğiz. Cumhuriyetimize sahip çıkacağız. Yaşasın demokratik layık sosyal hukuk devleti. Yaşasın Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Ne mutlu Türk'üm diye.